Herkese merhaba, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda CoinMarketCap'in yeni bir elmas ödülünden bahsedeceğiz. Ama bu kısma geçmeden önce e, Binance üzerinden yüz dolar eğer kazanmak isterseniz sizlerle e, bununla alakalı bir bilgi paylaşacağım. Binance'in Lite Referans diye bir modeli var. E, ve işte hesabınızda bir link oluyor. Bu link üzerinizden de arkadaşınız kaydolursa, burada zaten adımları gösteriyor. Arkadaşınız kaydoldu. Toplamda elli dolardan fazla yatırma işlemi yaptı. Yani buna da zaten teşvik ettiniz, bilgi verdiniz. Daha sonra her ikiniz de yüz dolar geri ödeme kuponu alıyorsunuz. Hatta şu şekilde bunu kontrol edebiliriz. Burada bir link mevcut. Şimdi bunu gizli sekmede açıyorum. Hesabım aktif olduğu için öbür türlü reddedecektir. Gördüğünüz gibi burada adımları gösteriyor. Hesabınızı oluşturun. Kaydolduktan sonra on dört gün içinde elli dolardan fazla yatırım işlemi gerçekleştirin ve her ikiniz de yüz dolar geri ödeme kuponu alın diyor. Eğer ki böyle bir şey, e, isterseniz, yüz dolar kazanmak isterseniz, e, videonun açıklama kısmındaki linkten kayıt olup, e, bu şekilde kazanç elde edebilirsiniz. E, Binance ile ilgili, e, başka videolar da, e, gelecek. E, orada da öğren kazan videoları var. E, bu nedenle, e, kanalı da takipte kalıp tüm bildirimleri açarsanız, e, bunlardan haberdar olursunuz. Şimdi videomuzun konusuna geçelim. E, coinmarketcap nokta com sayfasındayız. E, kayıt olup giriş yaptıktan sonra buradaki elmaslar kısmından, e, zaten günlük her gün farklı miktarlarda elmas toplayabiliyorsunuz, elmas biriktirebiliyorsunuz. Burada Diamond Rewards kısmı var. Buradaki ilgili sayfayı açalım. Gördüğünüz gibi on yedi saat sonra yeni bir ödül gelecek. E, üç yüz elmas değerinde on bin adetle sınırlı ve yüz bin dolara kadar, e, ödül kazanma imkanı var. Eğer şanslı kişilerden olursanız. Burada nasıl yapılacağını anlatmış. İşte, e, üç yüz, e, elmasla, e, bu ödülü al diyor. Sonra Momo Cup, e, landing page'e git diyor. Buradan şöyle açalım. Daha sonrasında wallet'ını Mobox'a bağla diyor. Connect Wallet dediğinizde sizde olan wallet'lardan birini bağlayabilirsiniz. Örneğin MetaMask, buradan direkt tıklayıp, e, MetaMask'i bağlayabilirsiniz. Şuradan sanırım öncesinde giriş yapmadığımız için, e, unlock şeklinde uyardı. Buradan bir giriş yapmayı deneyeyim. <clears throat> Şu an hesabımı açtım. Tekrardan bir deneme yapıyorum. Gördüğünüz gibi MetaMask'e notification geldi. Buradan sonraki deyip sonra bağla deyip hesabı bağlıyorum. Burada ağı değiştirmemizi istiyor. Smart Chain olmasını, olmasını istiyor. Ee, bu Smart Chain ağında nasıl bağlamı, bağlayacağınızı öğrenmek isterseniz Metama-, MetaMask'e, e, Binance ağını bağlama yazarsanız orada Binance Akademi'nin bir sayfası var. Oradaki yöntemlerle de eklemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan diyor ki işte Twitter hesabınızı bizi Twitter'da takip et diyor ve Twitter, e, kullanıcı adresini gir diyor. İşte şöyle Twitter adresini girelim. Submit diyoruz. Buradan tekrardan bir notification geliyor. Anladım diyoruz. İmza diyoruz. Herhangi bir bedel zaten istemiyor. Sonra aşağı kaydırıyor. Şu an aslında buradaki kısmı yapmış olduk. Buradan da kontrol edelim. Join e, sosyal aktivitelere gir ve e, Mo, Mo kodu kullan diyor. Tabii bu Mo kodu kullanmak için e, öncelikle bu ödülü almamız gerekecek. Yani yarın e, saat üç dört gibi sanırım ona denk geliyor. Buradaki ödül aktif olacak ve tabii tüm miktarlar bitmeden alırsanız Mo kodunuz olacak. Bunda sosyal aktivitelere girebilirsiniz. Burada muhtemelen ilerleyen sayfalarda e, heh, şuradaki kısımda zaten gösterecek. Şimdi buradan da kontrol edelim. Buradan da tabii başka ödüller de kazanabileceğinizi söylüyor. İşte CoinMarketCap'in anons kanalına e, katılırsanız on e, buradaki ilgili para biriminden vereceğini, sosyal task var burada. Onu tamamlayabilirsiniz. Buradaki kısımda başka programlar var. E, Mokodu bakın buraya girebiliyorsunuz. Tekrar göstereyim. Social Activities. Buradan get dediniz ve aldığınız CoinMarketCap'teki e, kodu buradan girip ödülünüzde ne olduğunu anlayabilirsiniz. Ödüller gördüğünüz gibi bir CoinMarketCap efsanevi Momo ödülü var. E, bin Mystic kutu var. E, iki bin avatar kutu var. on bin M-Box var. E, bir de Dünya Kupası e, Mo topları var. Mo Balls şeklinde. Bunlardan birine sahip olabilirsiniz ve işte toplam ödül yüz bin dolara kadar e, kazanma imkanınız var. E, muhtemelen de şu e, nadir olan tek e, N F T e, yüz bin dolar değerinde olabilir. Bu şekilde şansınızı deneyebilirsiniz. E, buradan da katılım, katılımlarla alakalı detayları öğrenebilirsiniz aynı şekilde. Şuradan işte ödüllerin ne olduğu yazıyor. E, bu Dünya Kupası Mobol'un ne olduğundan bahsediyor. Nasıl katılım sağlayacağınızı bahsediyor. Burada ayrıca bir tane daha görev girmişler. E, ne olur ne olmaz bunu da yapmanızda fayda var. Mobox'u ve CoinMarketCap'i e, Twitter'dan takip etmenizi, event tweetlerini üç arkadaşınızı etkileyerek e, retweet etmenizi, aynı zamanda e, yoruma e, B N B Vault adresinizi ya da Mobox user I D'nizi e, yorum atmanızı istiyor. E, bu Momo Cup tweetine, şuradaki tweet'e e, ve Twitter username'inizi de e, landing page'ten az önceki yaptığımız işlem, e, işlemi yapmanızı istiyor. E, bunları zaten bir kısmını yaptık. Diğer şu yorum işlemlerini de yaparsanız katılımınız başarıyla gerçekleşmiş olacak. E, bu şekilde siz de şanslı kişilerden biri olabilirsiniz. Bu şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Burada da nasıl katılım sağlayacağınızla ilgili detaylar var. Şu diğer ilgili sayfadaki ekstra ödüller kazandıran görevler var. Onları da ya buradan ya da buradaki kısımdan kontrol edebilirsiniz. E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.